Şimdi elips yörünge ve sonuçlarını anlatmaya çalışacağım. Biraz şöyle. Elips, yörünge ve sonuçları. Şimdi dünya güneşin ekseni etrafında 365 gün 6 saatte dönüyor ama tam daire biçimdeki bir alanda dönmüyor. Yumurtaya benzeyen elips şeklindeki bir alanda dönüyor. Şeklini de size şöyle arz edeyim. Şöyle. Şekil biraz sonra geç geliyor. İkisi aynı anda nedense olmuyor arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şu dünyanın güneşe en yakın olduğu tarih 2-3 Ocak tarihidir. Şu 21 Mart tarihi. Şu 3-4 Temmuz. Bu da 23 Eylül. Şimdi burada iki tane kavram var. Biri gün beri, diğeri de gün öte dediğimiz kavramlardır. Gün öte. Şimdi elips yörünge neymiş? Elips yörünge dünyanın güneş ekseni etrafında şu izlediği yol ya da yörüngeye denir. Dünyanın güneş ekseni etrafında izlediği yol ya da yörüngeye elips yörünge denir. Burada iki tane dedim ki kavram var. Bir tanesi gün beri, diğeri de gün öte dediğimiz kavram. Şimdi beri gel ne demektir? Halk arasında söylenir ya sürekli olarak. Tekerin patlasın değil mi? Şu sese bak. Beri gel ne demektir? Yaklaş demektir. Şimdi dikkat edin. Coğrafyada kelimelerin üzerine dikkatli basarsanız bütün soruları çok rahat çözersiniz. Yani bir soruyu okurken okumuş olmak için okumanın anlamı yok. Kelimelere dikkat edeceksiniz. Gün beri dünyanın güneşe en yakın olduğu tarihtir. En yakın olduğu tarih 2-3 Ocak'tır. Yani bizim için gün beri tarihi 2-3 Ocak. Gün öte dünyanın güneşe en uzak olduğu tarihtir. Öte git denir ya, hani konuşurken kendi aramızda da birazcık öte git. Öte git ne demektir? Uzaklaş. Gün öte dediğimiz dünyanın güneşe en uzak olduğu tarihtir. 3-4 Temmuz tarihi diye geçer. Şimdi soru şu. Ya dünya güneşe çok yakın. 2-3 Ocak. Biz kışı yaşıyoruz ama. Güneşe yakınsak, yani sobaya yakınsak ısınmamız lazım. Sebebi ne? Yıllık hareket ve eksen eğikliği. Burada eksen eğikliğinden dolayı dünya güneşe çok yakındır. Ama biz kışı güney yarımküre yazı yaşar. Bunu da unutmayın. Şimdi bu elips yörüngeye şu şekle bakarak sadece yorumlama yapacağız. Dünya güneşe bazen ne yapıyor? Yaklaşıyor. Bazen ne yapıyor? Gördüğünüz gibi uzaklaşıyor.
Bu birinci sonuç. Dünyanın güneşe bazen yaklaşması, bazen de uzaklaşması. 2. Dünya güneşe yaklaşınca bakın güneşin dünya üzerindeki çekim etkisi artar. Dünya bu çekim etkisinden bir an önce ne yapmalı? Kurtulmalı. Kurtulabilmek için hızını ne yapmalı? Arttırmalı. Hızını arttırırsa varacağı yere 2 gün erken varır. O 2 günü de Ocak'la Mart'ın arasındaki kimden aldılar? Şubat'tan. O zaman Şubat ayının diğer aylardan kısa sürmesinin ya da Şubat ayının 28 çekmesinin, 4 yılda bir 29 çekmesinin sebebi elips yörüngedir. Şimdi baktığınızda artık dünya güneşten tamamıyla ne yapıyor? Uzaklaşıyor. Dünya güneşten uzaklaştığına göre güneşin dünya üzerindeki çekim etkisi ne oldu? Azaldı. Azalınca hızı da azalır. Hızı azaldığı için varacağı yere geç varır. Yani dünya aslında randevusuna 21 Eylül'de varması gerekirken bu 2 günlük gecikmeyle ne zaman varır? 23 Eylül'de. O zaman Eylül ekinoksunun 2 gün gecikmesinin sebebi yine elips yörüngedir. Ekinoks nedir? Gece gündüz eşitliği. Şimdi buraya kadar anlaşılmıştır umarım. Ocak tarihinde biz neyi yaşıyoruz? Kuzey yarımküre olarak kış mevsimini, güney yarımküre yaz mevsimini yaşıyor. Şimdi burada hızımız nasıldı? Hızımız fazlaydı. Neden? Dünya güneşe çok yaklaştığı için güneşin dünya üzerindeki çekim etkisi artıyor. Dünya da bu çekim etkisinden kurtulabilmek için ne yapıyordu? Hızını arttırıyor. Hızını arttırınca bizim kışımız aynı anda onların yazı kısa sürer. Kısa. 3-4 Temmuz'da biz neyi yaşıyoruz? Yaz mevsimini. Onlar neyi yaşıyor? Güney yarımküre kış mevsimini. Peki burada hızımız nasıldı 3-4 Temmuz'da? Yavaş. Yavaş olduğuna göre aynı anda bizim yazımız onların kışı uzun sürer. Bu ne demektir? Kuzey ve güney yarımkürelerde mevsim süreleri birbirine eşit değil demektir. Bunun sebebi nedir? Elips yörünge. Yalnız söylediklerime dikkat edin. Ben mevsim süreleri diyorum. Mevsimlerin oluşması yıllık hareket ve eksen eğikliğine bağlıdır. Mevsim süreleri dendiği an elips yörüngeye bağlıdır. Şimdi bir genel tekrar. Dünya güneşe bazen yaklaşır, bazen de uzaklaşır. Dünya güneşe yaklaştığında güneşin dünya üzerindeki çekim etkisi artar. Dünya bu çekim etkisinden bir an önce kurtulabilmek için hızını artırır. Hızını artırırsa varacağı yere erken varır. Kaç gün? 2 gün. O 2 günü kimden aldılar? Şubat ayından. O zaman Şubat ayının diğer aylardan kısa sürmesi ya da Şubat ayının 28 çekmesi, 4 yılda bir 29 çekmesinin sebebi nedir? Elips yörünge. Dünya güneşten uzaklaştı. Güneşin dünya üzerindeki çekim etkisi azaldı. 3-4 Temmuz. Peki azalınca ne olur? Hızı da azalır. Varacağı yere geç varır. Kaç gün? 2 gün. Normalde 21 Eylül'de varması gereken dünya randevusuna 2 gün geç kalmıştır. 23 Eylül'de varır. O zaman Eylül ekinoksunun 2 gün gecikmesinin sebebi yine elips yörüngedir. Dedim ki 2-3 Ocak'ta biz neyi yaşarız? Kış mevsimini. Onlar yaz mevsimini. Hızımız fazla olduğu için bizim kışımız onların yazı kısa sürer.
3-4 Temmuz'da hızımız yavaş olduğu için biz yazı, onlar kışı yaşıyor, uzun sürer. Bu duruma göre kuzey ve güney yarımkürelerdeki mevsim süreleri birbirine eşit değildir. Şimdi dünya şöyle tam daire biçimindeki bir alanda dönseydi. Ortada yine güneşimiz var. Dünya şöyle. Hani bu tip sorular geliyor ya. O zaman dünyanın güneşe uzaklığı her yerde birbirine eşit olurdu. O zaman hızı da her yerde aynı olurdu. Şubat ayı diğer aylardan kısa sürmezdi. Eylül ekinoksu 2 gün gecikmezdi. Kuzey ve güney yarımkürelerdeki mevsim süreleri de birbirine eşit olurdu. Elips yörünge bu kadar. İsteyen bir daha bir daha dinlesin.